Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tarım balım peteğim. Bir ihtimal daha.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersini öyle içten söyler ki aklınızı alır, bırakıverirsin kendini hayatın akışına.
Yüzüme bu türlü
Zeki Müren'in söylediği bir şarkıyı başkasından dinleyemezsin. Basit gelir. Ama bir kadın onun şarkısını söyleyip zirveye çıkartıyorsa tamam, o büyük isimdir dersin. İşte onlardan birisidir Nesrin Sipahi. Dünyanın en güzel öten kuşlarını midesine indirmiş, bütün güzelliklerin geçmişte kaldığını bizlere hatırlatmış, su gibi berrak sesiyle eli öpülesi kadındır Nesrin Sipahi. Onu anlatmak çok zor. Yaşadıklarını kelimelere dökmek imkansız. İki cümleyle bitecek bir hayat değil asla. İşte bu hikaye ne kadar anlatsak da kelimelerin kifayetsiz kalacağı bir ustanın hikayesi.
giderken seni.
Bir rüzgardır gelir geçer sanmıştım. Meğer başımda esen kasırgaymış sevgilim. Gönül oyunudur bunun izi kalmaz demiştim. Meğer içimde yanan bir volkanmış sevgilim. Nesrin Sipahi segah makamındaki bu eseri buğulu sesiyle taş plağı okuduğunda takvimler 1957'yi gösteriyordu. Odeon plak etiketiyle piyasaya sürülen bu plağı yüzlercesi daha izledi. 400 plak çıkaracak ve 32 yıl hiç ara vermeden gazinolarda çalışacaktı. Zeki Müren ondan korkacak, sahnelerin tozunu attıracaktı.
Aşkın sihirli şarkısı.
Türk müziğinin yaşayan efsanesi Nesrin Akçan, sonraki adıyla Nesrin Sipahi, 29 Ekim 1934 tarihinde İstanbul Yeşilköy'de doğdu. Cumhuriyet gibi kadın yakıştırması doğum tarihiyle özdeşleşecekti. Babası eski İttihatçılardan Yusuf Akçan'dı. İlkokula Yeşilköy'de başlar. Ortaokulu ise Bakırköy'de okur. Cağaloğlu Akşam Kız Sanat Okulu ve Sultanahmet Amerikan Dershanesi'nden diploma alır. Ardından İstanbul Konservatuvarı öğretmenlerinden Ahmet Nuri Canaydın'dan dersler alır. Arkadaşları o zamanlar Alaturka müzikle alay ettikleri için Türk musiki dersi aldığını saklar. Türk müziğinin yanında bir yandan da Papazyan'dan Batı müziği ve şan dersleri alır. Şerif İçli'nin ilk talebeleri arasında bulunan Nesrin Akçan 1950'de İstanbul Radyosu sınavını kazanarak profesyonel müzik hayatına girer. 1953'te yine imtihanla Ankara Radyosu'nda çalışmaya hak kazanır. 1000 kişilik aday kadrosundan ilk 16'ya girer. Burada 10 yıl kadar çalışır. Ankara Radyosu'nda Ankara Devlet Konservatuarı'nın hocalarından ders görür. Radyoda Ferit Ruşenkam, Refik Ahmet Sevengil, Halil Bedi Yönetken, Suphi Ziya Özbekkan ve Ekrem Güer'den istifade eder. Burada çalıştığı zamanlarda 1956 yılında Aldemir Sipahi ile evlenir ve herkesin onu tanıyacağı soyadını da böylece almış olur.
İlk oğlu Yunus Emre 1957'de, ikinci oğlu Can Demir ise 1968 yılında doğar. 1957 yılında doldurduğu ilk plağın ardından arka arkaya plaklar doldurmaya başlar. Durmadan Anadolu konserlerine çıkar. 1968 yılında çıkardığı Bebek, Arkadaşımın Aşkısın ve Yunus, Kara Mehmet plakları geniş kitlelere ulaşır. 5 kıtada konserler vermeye başlar. Rusya, Azerbaycan, Almanya, Fransa konser vermek için gittiği ülkelerden sadece bazılarıdır. 1965 yılında Tamer Yiğit'le başrolünü paylaştığı Kalbimdeki Serseri filminde oynar. Bu onun ilk ve son filmi olur. Daha sonra birçok filme müzik yapsa da beyaz perdede görünmez. Hem sevgili rolü oynamanın zorluğu hem de eşinin kıskançlığı bu maceranın kısa sürmesine neden olur. O günleri şöyle anlatır usta isim. Bir film yaptım, ona da pişman oldum. Tamer Yiğit'le oynuyorduk, sevgiliyiz. Yönetmen sarılın dedi. Benim kalbim duracak gibi oldu tabii. Aldemir yanımda, soluğunu duyuyorum resmen. Bu yapımdan sonra da film teklifleri geldi. Eksik kalsın dedim. Gerçi fena oynamamıştım ama tövbe etmiştim.
Her kalbi doldurun zile.
Ankara Rüzgarı'ndan Veda'ya, Kalbe Dolan O İlk Bakış'tan İzmirlim'e pek çok şarkıyı ilk kez plağa okuyan, meşhur eden Nesrin Sipahi oldu. Enteresan hikayeler de biriktirdi. Yusuf Nalkesen kendi bestesi olan Veda'yı başta sevmemiş, istememiş. O yüzden kimsenin plak yapmasına izin vermemiş. Ta ki Nesrin Sipahi onu okuyuncaya kadar. Fakat bu şarkı bir Ülkü Erakalın filminde duyulduğu zaman çok popüler olmuş. Türkan Şoray'ın Tunç Okan'la başrolü paylaştığı 1965 tarihli bu filmin şarkılarını Nesrin Sipahi söylemiş. Aralarında Veda da var. Şarkı filmde patlamış. Plağa kaydedilince satış rekorları kırmış. Nesrin Sipahi bu ilgi üzerine altın plak almaya hak kazanmış. Plak şirketi bu ödülü beyaz eşya olarak ödemiş ona. Pate döneminde yaptığı plaklardan televizyon, Odeon döneminde yaptığı plaklardan piyano kazanmışlığı da var. Veda şarkısı bugün Nesrin Sipahi denince akla gelen ilk şarkılardan. Çıkardığı albümlerin ve plakların başarı üstüne başarı kazanması onu sahnelerin bir numaralı yıldızlarından biri yapar. Gazinoları, konser alanlarını tıklım tıklım doldurur. Aldığı ödüller, altın plaklar, hediyeler, ilk sayfada çıkan haberler derken Nesrin Sipahi Zeki Müren'in bile önüne geçecek seviyeye gelir. Onun o içten tertemiz sesini duyanlar onu izlemek ve dinlemek için kilometrelerce yol teperler. Dünyanın her yerinden hayranları akın eder. Çok yoğun bir tempoyla çalışır. Oğlu Yunus Emre, Ses Dergisi'nin 1971 tarihli 13. sayısına annesiyle ilgili şunları anlatır.
Okula başlamadan önce annemi daha çok görürdüm. Hangi şehirde çalışırsa çalışsın beni de beraberinde götürürdü. Bir keresinde annemle büyük bir Anadolu turnesine çıkmıştık. Tabi her zaman olduğu gibi babam da yanımızdaydı. İzmir tarafında, şimdi adını hatırlayamadığım bir şehirde. O sırada beni apandis krizi tuttu. Annem ve babam hemen konserlerini iptal edip beni Adana'ya götürdüler. Ben hastanede yatarken annem de devamlı olarak civar şehirlerdeki konserlere gidiyor. Konserlerden arta kalan bütün zamanını benim yanımda geçiriyordu. Turne sonunda annem tam 10 kilo vermişti. Tabi benim yüzümden. Annem evde beni Emoş, kardeşim Can Demir'i Canoş diye çağırır. Değil dövmek, bizimle sesini yükselterek bile konuşmaz. Doğrusu çok sabırlı kadındır. Bizim ona yaptığımızı başkası bize yapsa kıyametleri koparırız. Bu yıl 7. sınıfa gidiyorum. Okulda yatılıyım. Ama annem İstanbul'da olduğu zamanlar her gün öğleden sonraları eve gelir. Annemi görür, akşama okulun yolunu tutarım. Annem evde en geç uyuyan kimsedir. Geceleri 3'ten aşağı uyuyamaz. O da uyku ilacı yutarak geceleri saatlerce kitap okur. İyi ve kötü birçok anı biriktirir Nesrin Sipahi. Gazinolardaysa istemeye istemeye çalışır ve o günleri şöyle anlatır. Şartlar zorlu, hele bir kadın için daha da zorlu. Ailemi her zaman sanatımın önüne koydum. Sanatımı en iyi sazcılarla en iyi şekilde icra etmeye çalıştım. Kıyafetlerime de elbette özen gösterirdim. Ama kostümlerime asla yırtmaç açtırmazdım. Hiçbir zaman açık giyinmedim. Dekoltem hep dozundaydı. Aile yaşantımla örnek olmaya çalıştım. Ön plana hep ailemi koydum. Hiçbir zaman şaşalı bir hayatta istemedim. Yıllarca Zeki Müren'e rakip olarak gösterildi Nesrin Sipahi. Aralarında her daim husumet olduğu yazılıp çizildi. Yıllar sonra ise Zeki Müren'le ilgili şunları söyler. Husumet değil de sürtüşme. Eski Taksim Belediye Gazinosu'nda Zeki Müren'in alt kadrosunda çalışmaya başladım. Karşısında iş yapan bir rakibi vardı. O yüzden kendisiyle aynı parayı verdirip alt kadrosuna aldırmıştı beni. Birlikte çalışmaya başladığımız gün kulise bir liste astı. O listedeki 45 şarkıyı okumamı istemedi. Piyasada dönen, hit olan 45 şarkıyı okumam yasaklanınca ne yapacağımı şaşırdım. Çünkü geriye hiçbir şey kalmamıştı. Bunun üzerine ben de çıkıp Endülüs'te raksı söyledim. Onun söylemediği bir şarkıyı seçmiştim. O da bana çok kızdı. Her şey güzel değildi. Zorluklar da vardı hayatında. Onlardan birini de 27 Mayıs ihtilalinde yaşar ve o günlere ait anılarından şöyle bahseder. Celal Bayar Cumhurbaşkanı olduğu dönemde ben Ankara Radyosu'ndaydım. Özel toplantılarda radyo sanatçıları olarak köşke davet edilirdik konser vermek üzere. 27 Mayıs ihtilali olunca neden köşke gittiniz diye sorguya aldılar bizi. Sabahın köründe savcının karşısına çıktık. Fahri Kopuz Hoca da vardı aramızda. Yahu hakim bey, koskoca Cumhurbaşkanı meyhaneden sanatçı çağıracak değil ya. Elbette devletin radyosundan bizleri çağırdı dedim. Konu kapandı orada. Turnelerinde Türkçenin yanında Rumca, Azerice, Ermenice ve Rusça şarkılar da söyler Nesrin Sipahi. Bu yüzden dünyanın birçok ülkesinde sevilen bir isim olur. Hatta bunlarla da kalmaz. Spora da el atar.
Ve Fenerbahçe için söylediği şarkı günümüze kadar uzanır. Üstelik eşi de fanatik Beşiktaşlıdır. Eşinin babası Beşiktaş'ın kurucularındandı. Fenerbahçe Marşı'nın hikayesini ise şu şekilde anlatır. O dönem Fenerbahçe Kulübü Başkanı Emin Can Kurtaran bir marş yazılmasını istemiş. Koyu bir Fenerbahçeli olan Fecri Ebcioğlu ben yazarım demiş. Aranjmanı da Şerif Yüzbaşıoğlu yaptı. Şerif Yüzbaşıoğlu Viva Espana'nın bestesinde ufak değişiklikler yapıp Fecri Ebcioğlu'nun sözlerini üzerine oturttu. 1974 yılında Yaşa Fenerbahçe Marşı'nı plağa okudum. Ama eşimden izin alarak elbette. Bir tane de Beşiktaş'a yapacağız deyip ikna ettim. Ama olmadı tabii. Beşiktaş'a beste yapmak kısmet olmadı. Yıllara meydan okuyan sanatçı günümüz sanatıyla ilgili de sitem dolu açıklamalar yapar. Şimdilerde ne gazino kaldı ne de büyük bestekarlar. Zamanın ruhu değişti. Hayatın akışı farklılaştı. Bir Saadettin Kaynak, bir Avni Anıl, bir Selahattin Pınar yok artık. Onların açtığı yoldan giden de kalmadı gibi. Eskiden evlerde bile bir araya gelir, musiki meclisleri kurardık. Bir arkadaşımız güfte mi yazmış? Hemen oracıkta beste yapan hocalarımız olurdu. O zamanlar Avni Anıl'la yan yana sıcağı sıcağına söylediğimiz şarkıları şimdiki gençler klasik diye okuyor. Nesrin Sipahi söylediği şarkılarla bir efsane oldu evet. Ama duruşu, sanata bakışı ve yaşam tarzıyla da milyonlara örnek oldu. Sanatçı denince aklımıza dizilen kelimelerin tam karşılığıydı onun hayatı. O basında hep sesiyle gündeme geldi. Başka bir şeye ihtiyacı da yoktu zaten. O berrak sesiyle tüm dünyanın ilgisini kolaylıkla çekebiliyordu. O koca bir çınar, yürüyen bir kütüphane ve anılarıyla geçmiş güzel günlere açılan bir kapı. Hayatın ona sunduklarını en iyi şekilde değerlendiren, günümüz sanatçılarına duruşuyla örnek olan, asırlık ömrüyle nice zorluklara göğüs germiş olan bir Nesrin Sipahi geçiyor bu hayattan.